Nazca çizgileri ve uzaylı teorileri. Nazca çizgilerinin en çok dikkat çeken yanı, bazı insanların bu çizgilerin uzaylılar tarafından yapıldığını öne sürmesidir. Çizgilerin yalnızca havadan görülebilmesi, bu çizimlerin uzaylılar tarafından yapılmış olabileceği düşüncesini beslemiştir. Ancak bu teori bilim dünyası tarafından geniş bir şekilde reddedilmektedir. Bununla birlikte çizgilerin bu kadar büyük ve karmaşık olmasının nedenleri hala tam olarak açıklanabilmiş değildir. Abone olmayı unutmayın. Günümüzdeki araştırmalar. Nazca çizgileri bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Ancak hala bu çizgilerin tam olarak neden ve nasıl yapıldığını anlamaya çalışan araştırmalar devam etmektedir. Yeni teknoloji ve lazer tarama yöntemleriyle yapılan araştırmalar, çizgilerin yapım teknikleri hakkında yeni bilgiler sunmaktadır. Ayrıca bazı çizgiler zamanla bozulmuş veya kaybolmuş olsa da teknoloji sayesinde bu eserler korunmaya çalışılmaktadır. Nazca çizgileri, dünya üzerindeki en büyük ve en ilginç gizemlerden biridir. Nazca çizgilerinin gizemi. Dünyanın en büyük sırlarından biri. Dünyada pek çok gizemli yer ve konu bulunmaktadır. Ancak hiçbiri Nazca çizgileri kadar merak uyandırıcı değildir. Güney Amerika'nın Peru bölgesinde bulunan bu devasa geometrik şekillerin ve hayvan figürlerinin sırrı uzun yıllardır bilim insanlarını ve araştırmacıları büyülemiştir. Peki bu devasa çizgiler ne anlama geliyor? Kimler tarafından yapıldı? Bugün Nazca çizgilerinin gizemini keşfedeceğiz. Nazca çizgileri. Nedir Nazca çizgileri? Peru'nun Nazca çölünde yüzlerce kilometre karelik bir alanı kapsayan devasa yer şekilleridir. Bu çizgiler yer yüzeyine kazınmış devasa figürlerden oluşur ve hayvanlardan geometrik şekillere kadar birçok farklı tasarımı içerir. Bu figürlerin çoğu sadece havadan görülebilecek kadar büyüktür. Bu da onları daha da gizemli kılar. Kimler yaptı? Nazca çizgilerinin kimler tarafından yapıldığına dair çeşitli teoriler vardır.